Sabrımızın son raddesine ulaşmış ve bıçak kemiğe dayanmıştır. Halihazırda kamu sağlık sistemindeki basiretsiz yönetim anlayışı nedeniyle gerek ekonomik gerekse de özlük hakları temelli yaşadığımız aymazlıklar bir yana bölgesel hatta hastane bazlı sorunlar da çalışanları bezdirmekte, sağlık emekçilerini yormaktadır. Sözü Sayın Genel Başkanımız Yunus Şimşek'e bırakıyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Yönetim istemiyoruz. Kanunsuz yönetim istemiyoruz.
Değerli kamu emekçileri, evet, kanunsuz yönetim istemiyoruz. Ve mücadelemiz bu kanunsuzlarla. Hepinizi emek adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yüzyılın beyin cerrahı unvanına sahip olan bilim insanı Gazi Yaşargil'in isminin verildiği Eğitim Araştırma Hastanesi önündeyiz. Ve Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Bilimin olduğu yerde haksızlık olmaz, umutsuzluk olmaz, adaletsizlik olmaz. Bilimin olduğu yerde çare vardır. Bilimin olduğu yerde sadece yaşam vardır, yaşam. Adını bilim insanından olan, binlerce hastaya umut olan Gazi Yaşargil'in isminin yaşatıldığı bu kurum, kanun, yönetmenlik dinlemeden binlerce vatandaşın yaşamını tehlikeye attığı gibi bu isme de ihanet etmektedir. Tüm uyarılarımıza rağmen, bu merkezleşecek başvurulara rağmen, kanun bilmez yöneticiler ne yazık ki kanunları çiğnediği için vatandaşın hayatı tehlikeye atılmaktadır.
Önce liyakat, inadına adalet. Önce liyakat, inadına adalet.
Kamuoyuna çağrımız Cumhuriyet Başsavcı